Herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematik'e hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün nostaljik tahtamda artı bir net köşemde harika güzel bir soruyla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, soruya baktığınızda hocam evet nasıl bir, bir değişik bir soru, zor gibi ya da ya, ya da ben soruyu çözdükten sonra hocam çok basitmiş diyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın bu soru T Y T kitabını açtığınızda ya da A Y T kitabınızı açtığınızda ilk sorulardan olabilir. O yüzden arkadaşlar lütfen bu soruyu arkadaşlar görebilenler yoruma yazsın ama göremeyenler arkadaşlar kesinlikle bu notu hafızasına, kafasına yazsın. Sevgili arkadaşlar bakın A sıfırdan farklı, B sıfırdan farklı diyor. Bakın bilerek buraya iki bin yirmi üç yazdım. İnşallah iki bin yirmi üç yılında sizi güldürür arkadaşlar. Bu soru gelir. iki bin yirmi üç A kare eksi iki bin yirmi iki A çarpı B eşittir bin on bir B kare sıfıra eşit diyor. Bu denklemin A bölü B'nin alabileceği değerler toplamının değerler çarpımına oranı soruyor. Sevgili dostlar, bakın bu soruda görmeniz gereken şey şu. Şüphelenmeniz gereken şey şu. A bölü B'nin diyor. Burada A bölü B'li bir ifade yok arkadaşlar. A bölü B'li ifade yok. A'lar var, B'ler var ama A bölü B yok. Bakın karşısında ne var bunun? Sıfır var. O zaman arkadaşlar gelin biz bu denklemi hemen A bölü B şekline getirelim. Bakın bir daha yazıyorum üşenmeden sizin için. A kare eksi iki bin yirmi iki A B eksi bin on bir B kare eşittir sıfır oldu. Bakın şimdi eğer burada sıfır varsa A bölü B'yi oluşturacağım ya. Arkadaşlar her tarafı B kareye bölün. Bakın her tarafı B kareye bölebiliyorum. Her tarafı B kareye böldüğümde bakın neler gelecek. B kareye böldüm. Bakın B kareye böldüm. Bakın B kareye böldüm. Bakın burada ne oldu arkadaşlar? Bunlardan biri sadeleşti. Ne oldu? iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üç şöyle oldu. Bakın A kare B kare oldu. A kare B kareyi de şöyle yazıyorum. A bölü B'nin karesi eksi. Buradan B'ler sadeleşti. iki bin yirmi iki A bölü B oldu gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Buradan arkadaşlar B kareye bay bay deyin. O zaman B böyle bir şey oldu. bin on bir oldu. Eşittir sıfır oldu. Aa hocam A bölü B'ye ben X diyebilirim. Evet diyebilirsiniz, harikasınız. Arkadaşlar A bölü B'ye X dersem sevgili dostlar bu ikinci dereceden bir denklem oldu. Yani X'e bağlı. Yani şöyle bir şey oldu. iki bin yirmi üç bakın X kare. Gördünüz mü? A bölü B X dedim. iki bin yirmi iki iki bin yirmi iki X eksi bin on bir sıfır eşit. bin on bir sıfır eşit. Peki bize ne diyordu arkadaşlar? Bakın diyordu ki alabileceği değerler toplamı, yani kökler toplamını soruyor. Kökler toplamı eksi b bölü a'yı da hatırlayın. Bakın değerler toplamı değerler çarpımı oranını soruyor. Yani iki bin yirmi iki eksi b bölü a iki bin yirmi üç bölü bölü kökler çarpımının oranı diyor. Bakın değerler çarpımı kökler C bölü a eksi bin on bir Bölü iki bin yirmi üç. Bakın iki bin yirmi üçlere bay bay deyin burada. Hop şunlara elveda deyin. Bunu buna bölersek eksi iki çıkar. Harika bir soru olur. Sevgili arkadaşlar bakın gerçekten farklı bakış açısı yaratacak sorular çözmeye çalışıyorum. Sınava kadar da çözeceğim. Ama bakın A Y T'nin ve T Y T'nin ilk arkadaşlar karşınıza gelecek sorulardan da çözmem lazım. Bu soru arkadaşlar çok zor bir soru mu? Değil. Ama sınav esasında psikoloji, stres arkadaşlar sizin aklınıza bunu getirmeyebilir. O yüzden bunu arkadaşlar iki bin yirmi üç sorusu olarak kabul edin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımı takip ettiğinizi biliyorum. Zaten arkadaşlar sizlerin beni izlemesi gerçekten mutluluk verici. Hoşça kalın.